Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere tavukları göstereceğiz. Ve bugün birkaç gündür yumurta almadık, onları bakacağız. Yumurta var mı yok mu? Bol seyirler. Burada da kovan çalışması yaptık. Onları falan göstereceğim. Şöyle. Evet. Şuralarda bizim evler. Şunlar ambarlar. Evet, tavukların ağzını açıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim tavuklar bunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ambar, bizim eski evler. Ondan sonra bakalım bakalım yumurtamız var mı? Evet arkadaşlar, burada var. Ondan sonra bura tavukların konaklama yeri. Evet, iki tane de orada var. Evet, alıyoruz. Bunlar bizim çiftlik.